Herkese selamlar. Fiyat Performans kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yine fiyat performans ürünleri en ince detayına kadar karşılaştırıp listeme ekledim. Bu hafta tam 8 adet fiyat performans sistem var. Bu 8 sistem arasından kendiniz için en iyisini seçeceğinizden şüphem yok. Elimden geldiğince fiyat performans olmasına dikkat ettim. Şöyle bir kısa not daha ekleyeyim. Ben sistemde sadece ekran kartı veya işlemciye bakmam. Sistemin geri kalan parçalarının da fiyat performans olması oldukça önemli. Elimden geldiğince güzel ürünler bulmaya çalıştım. Eğer bu ürünlerden herhangi bir tanesini alırsanız yorum olarak yazın. Ben de ona kalp atayım arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar ben sistemleri düşük fiyattan en yüksek fiyatı olacak şekilde sıraladım. İlk sistemimiz gençergaming.com'da satılan DCH versiyon 5.1 sistemi. Ryzen 5 5500 işlemci, RX 6600 AMD ekran kartı, 512 GB M.2 SSD, 16 GB RAM var. Bu sistem ilk çıktığında indirim koduyla 10.500 TL'ye satıldı. Bu sistemin piyasadaki benzerleri 16.000 17.000 bandına satılmakta. Bu sistemi şu an almak istediğinizde size RAM stoğunda ürün kalmadı diye bir hata veriyor. Siz bu ürünün RAM seçme kısmına gelip standart bir RAM seçtiğinizde bu sistemin fiyatı 13.340 TL oluyor. Yine de piyasada satılan diğer modellerden en az 2000-2500 TL daha hesaplı. Yani RAM'in tükenmesi bizim için bir dezavantaj değil. Hala fiyat performans bir sistem. İşlemcimiz 6 çekirdek 12 thread'lik AMD'nin PCI Express 3.0 destekli 5500 işlemcisi. Bu işlemci geçen sene piyasanın lideri konumundaydı ve neredeyse her sistemde kullanılıyordu. Sistemde anakart olarak ASRock A520 modeli tercih edilmiş. Sistemde normalde RAM yoktu. Ben XPG'nin 2x8 GB 3200 MHz CL16 gecikme süresi RAM'lerini aldım. Ekran kartı Sapphire Pulse RX 6600 128 bit GDDR6 belleğe sahip bu kart 1081 monitörle 3-4 yıl performans kaybı yaşamadan kullanabileceğiniz bir ekran kartı. Sistemde M.2 SSD kısmında AGI'nin 512 GB'lık 2100 MB'a kadar okuma, 1700 MB'a kadar yazma hızında olan standart M.2 SSD'si kullanılmış. Bizim için de oldukça yeterli bir ürün. Kasa kısmına gelirsek Deepcool'un CC360 yeni çıkartmış olduğu Micro ATX oyuncu kasasını kullanmışlar. Çok standart bir kasa ama bu sistem için gerekli mesh performansını fazlasıyla sunacaktır arkadaşlar. Ve sistemde güç kaynağı olarak Bitfenix'in 500 wattlık 80 Plus sertifikalı güç kaynağını tercih etmişler.
Peki bu sistem için 500 Watt yeter mi gibisinden soruları duyar gibiyim. Sistemin güç testini yaptığımızda maksimum 450 Watt çıkıyor. 500 Watt'lık bu güç kaynağı bu sistem için yeterli gücü sağlayacaktır dostlar. Ben yakın zamanda sistemde parça değişikliği yapacağım, İşlemci arttırımına veya ekran kartı değişimine gideceğim diyenler varsa 644 TL farkla FSP Hyper Pro 650 Watt 80 Plus sertifikalı güç kaynağını alabilir. Yine fiyat performans olacaktır. Sistem şu anki haliyle yine piyasanın 2000 TL, 2500 TL altında 13.341 TL'ye 5500 6600 sistemini incelemenizi tavsiye ederim. Bu haftanın ikinci fiyat performans sistemi sinerjibilgisayar.com'da satılan Sinerji Volk Gaming V3 modeli arkadaşlar. 17.599 TL'ye 5500 işlemci, 16 GB RAM, 500 GB M.2 SSD ve RTX 4060 ekran kartı sunuyorlar. Fiyatı ve parçaların kalitesine bakıldığında tam bir fiyat performans sistemi olduğunu söyleyebilirim. Sistemde 6 çekirdek 12 threadlik 5500 işlemci kullanılmış. MPK bir işlemci. Yani stok fanla birlikte gönderilecek. 4060'da kullanıldığında birazcık ısınma yapabilir ama siz onu da standart bir kule tipi soğutucuyla kapatabilirsiniz arkadaşlar. Anakart olarak sistemde ASRock A520M kullanılmış yine. 4600 overclock RAM desteği sunuyor. M2 slotuna sahip bir MATX anakart dostlar. Bellek kısmında Goodram'in RDM Pro 2x8 GB 3600 MHz CL18 gecikme süresine sahip RAM'leri eklenmiş. Sistemde kullanılan ekran kartı GameWard'ın RTX 4060 Ghost modeli dostlar. 8 GB'lık bu ekran kartı 5500'de herhangi bir darboğaza girmez ve 1080'de 3 yıl 4 yıl çok rahat kullanabilirsiniz bu ekran kartını. Performans olarak DLSS 3 teknolojisine de sahip olduğu için oyunlarda DLSS açtığınızda yüksek FPS değerlerine ulaşabilirsiniz. M.2 SSD olarak da Etlink'in 512 GB'lık 2100 MB'a kadar okuma, 1700 MB'a kadar yazma hızındaki bu ürünü tercih edilmiş. Kasa kısmında Bitfenix'in 600 Watt 80 Plus sertifikalı güç kaynağına sahip Bitfenix güç kaynaklı kasası tercih edilmiş. Bence bu sistem için 600 Watt fazlasıyla yetecektir zaten. Ben yakın zamanda yine performans arttırımı için parça değişikliği yapacağım diyenler varsa sistemi 650 Watt veya 750 Watt'lık modellerle de alabilirler. 17.599 TL gibi efsane bir fiyata 5500 işlemci ve RTX 4060 oyun canavarı sistemini kaçırmayın ve mutlaka inceleyin dostlar. Bu haftanın bana göre en fiyat performans 3. sistemi gaminggen.tr'de satılan Mantis 6700 XT sistemi. Sistemde yine 5500 işlemci, RX 6700 XT 12 GB'lık bir ekran kartı, 16 GB RAM, 500 GB M.2 SSD kullanılmış. Sistemin fiyatı 17.799 TL. İşlemcimiz 6 çekirdek 12 thread'lik AMD'nin piyasadaki en çok satan işlemcilerinden bir tanesi. Bunun yerini şimdi 7500F aldı arkadaşlar. Asus Prime A520MK anakart tercih edilmiş. Oldukça güzel bir anakart. Asus'un RX 6700 XT 12 GB'lık dual versiyonu tercih edilmiş. Dual kartların soğutma performansını bilen biri olarak kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ekran kartı. 12 GB'lık VRAM avantajından dolayı da ister Full HD bir monitörde isterseniz de 2K monitörde darboğazsız kullanabilirsiniz. Bellek kısmında XPG GMX D35 2x8 GB 16 GB RAM tercih edilmiş. 3200 MHz'lik CL16 gecikme süresine sahip olan bu RAM'ler bu sistem için fazlasıyla yetecektir. M.2 SSD kısmında da ADATA Legend 750 modeli 500 GB'lık 3500 MB'a kadar okuma, 3000 MB'a kadar yazma hızında olan oldukça iyi bir ürün tercih edilmiş. Sistemin kasası ve gücünü de FSP temperli camlı mid-tower mesh panelli FSP kasa ve güç kaynağı olarak da yine Hyper Pro 650 Watt 80 bronz sertifikalı güç kaynağı tamamlamakta. 5500 işlemcili RX 6700 XT ekran kartlı 2K ve 1080 oyun canavarını 17.799 TL'ye inceliyorsunuz, kaçırmıyorsunuz. Bu haftanın dördüncü fiyat performans sistemi olarak belirlediğim Sebilonbilgisayar.com'da satılan 18.796 TL'ye AMD 5600X işlemcili RX 6700 10 GB ekran kartlı sistem. Sistemin diğer sistemden farkı şu. Bu 6700 10 GB'lık versiyon ama işlemci harika. Fiyat performans bir işlemci ve RX 6800 gibi kartlarla 2K'da darboğazsız çalışabilen bir işlemci. Burada 6700 ekran kartı kullanılması sistemi oldukça dengeli hale getirmiş ve 2K'da da 1080'de de oldukça yüksek performans anlamına geliyor. 5600X işlemci, 6 çekirdek 12 thread'lik bir işlemci, 32 MB'lik bir akıllı ön belleğe sahip ve 4.6 GHz'lik boost frekansına sahip. Bu da yüksek performanslı bir işlemci olduğunu kanıtlıyor. Sistemde anakart kısmında ASRock'un B450M HDV anakartı kullanılmış. Az önce de söylediğim gibi PCI Express 4.0 sürümüyle üretilmiş bir 5600X işlemci. RX 6700 ekran kartının PCI Express 4.0 bir anakarta ihtiyacı vardır ki tavan performansını rahatlıkla alabilirsiniz. Burada 537 TL farkla 19.334 TL'ye gelecek şekilde bir ASRock B550M HDV anakart almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fiyatı gerçekten çok uygun. Sistemde XFX'in RX 6700 10 GB'lık GDDR6 bellek sahip 3 fanlı ekran kartını kullanmışlar. Soğutma anlamında herhangi bir sıkıntısı yok. 1080 ve 2K performansı da oldukça muazzam. Sistemde bellek kısmında 2x8 GB XPG GMX D35'ler kullanılmış. 3200 MHz'lik bellek hızı ve CL16 gecikme süresine sahip olan bu RAM'ler yine bu sistem için fazlasıyla yeterli olacaktır. M.2 SSD kısmında ADATA Legend 700 512 GB'lık versiyonu kullanılmış. 2000 MB'a kadar okuma, 1600 MB'a kadar yazma hızında olan bir M.2 SSD bu sistem için yeterli kapasiteyi verecek arkadaşlar. Ben bu sistemde işlemci ve ekran kartından daha çok kasayı ve güç kaynağını beğendim arkadaşlar. Deepcool'un CC560 PF750 750 Watt Deepcool 80 Plus sertifikalı güç kaynağını kullanmışlar. Ve Deepcool'un mükemmel geniş oyuncu kasası var. Yani ileride bu kasaya RTX 4070 Ti bile takabilirsiniz. Gerekli gücü sağlayacaktır. Bu sistem toplamda 19.334 TL'ye sadece anakartı değiştirerek geldi. 750 Watt mükemmel bir kasa, 5600X işlemci, RX 6700 ekran kartıyla harika bir sistem. Diğer sistemlerle karşılaştırmanızı tavsiye ederim. Gelelim bu haftanın fiyat performans olarak gördüğüm bir diğer sistemine. İncehesap.com'da satılan Fornax sistemi i5 13400F gibi 10 çekirdek 16 thread'lik harika bir işlemci kullanılmış. 16 GB RAM var ve XFX'in RX 7600 yeni nesil ekran kartı 512 GB M.2 SSD ile toplamda 18.999 TL'ye geliyor. Yine daha önce de söylediğim gibi bu sistemde sadece işlemci ve ekran kartı değil, sistemin geri kalan parçalarını da inceledim ve gerçekten fiyatına göre muazzam bir sistem arkadaşlar. 1080'de 4-5 yılı rahatlıkla kullanabileceğiniz hem FPS tarzı oyunlarda hem de solo PC oyunlarında performans kaybı yaşamayacağınız harika bir sistem. İşlemci olarak 13400F tercih edilmiş. 10 çekirdek 16 thread'lik 13600K, 13700K gibi işlemcilerde bulunan efektif çekirdeklere sahip çarpan kilidi kapalı ama yine de üstün performanslı bir işlemci arkadaşlar. 10 çekirdekli bu işlemci sayesinde FPS tarzı oyunlarda da diğer programlarda da üstün performansı elde edersiniz. Anakart kısmında MSI Pro H610M E tercih edilmiş. Bu sistem için gerekli anakart gücünü fazlasıyla verecektir. Sistemde ekran kartı olarak XFX'in Speedstar RX 7600 8 GB'lık versiyonu kullanılmış. Bu 3 fanlı bir ekran kartı arkadaşlar. 8 GB'lık bu ekran kartını 1080 monitörde 4 yıl 5 yıl çok rahat kullanabilirsiniz. RX 6600 ekran kartının bir üst versiyonu olan bu ekran kartı RX 6600 ile karşılaştırıldığı zaman maksimum %30'a varan bir verim avantajı sunuyor. Oldukça iyi bir fiyat performans sistem karşımıza duruyor.
RAM kısmında Apacer Panther 2x8 GB 3200 MHz CL16 RAM'ler tercih edilmiş. Yine M.2 SSD olarak da yine Apacer'ın 512 GB'lık 2000'e 1500 MB okuma yazma oranına sahip M.2 SSD'si tercih edilmiş. Burada bana göre bu sistemin en büyük avantajlarından biri kasası arkadaşlar. Kasa Vento'nun VG12AL modeli tercih edilmiş ve içinde FSP'nin 750 wattlık bir güç kaynağı var. Az önce de söylediğim gibi ileride bu sisteme RTX 4070 Ti bile taksanız bu güç kaynağı gerekli gücü fazlasıyla verecek. Bu sistem için zaten muazzam bir güç miktarı, herhangi bir potansiyel darboğaz söz konusu bile değil. Performans olarak üstün bir sistem. Kasayı birazcık daha detaylı incelediğimizde bu Vento'nun VG12AL kasasının tavandan 360 mm radyatör desteği olduğunu, geniş 3 fanlı ekran kartları için ekran kartı desteği olduğunu gördüm. Yani kasa ileriye dönük bir kasa, güç kaynağı ileriye dönük bir güç kaynağı. Efsane bir sistem arkadaşlar ve fiyatı sadece 18.999 TL. Kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Bu haftanın bir diğer fiyat performans sistemi de PCkolik.com'da satılan Ghost V3 D5 sistemi arkadaşlar. Sistemde Ryzen 5 7500F AMD işlemci, Gigabyte'ın A620M anakartı, GameWard'ın RTX 4060 Ti 8 GB'lık ekran kartı, 32 GB DDR5 RAM, 1 TB M.2 SSD ve Vento'nun 650 Watt'lık FSP güç kaynaklı kasası toplamda 27.000 TL'ye satılmakta. 38 MB'lık bir akıllı ön belleğe sahip 6 çekirdek 12 thread'lik bu işlemci piyasanın şu an en çok satılan işlemcisi. Anakart olarak Gigabyte'ın A620M H modeli tercih edilmiş. Ekran kartı GameWard'ın 4060 Ti Ghost modeli 8 GB'lık bu kart yine 1080'de DDR5 AM5 işlemci sayesinde uzun yıllar performansını kaybetmeden kullanabileceğiniz bir model. Yüksek çekirdek gücü, çekirdek hızı sayesinde 1080'de özellikle FPS tarzı oyunlarda oldukça iyi performanslar almanızı sağlayacak. Sistemin bir diğer efsane olan tarafı da sistemde direkt 32 GB G-Skill 6000 MHz CL36 gecikme süresine sahip RAM'ler kullanılması. Kesinlikle başka modellere bakmayın. Bu RAM'ler oldukça iyi. M.2 SSD kısmında da MLD'nin 1 TB 7000 MB'a kadar okuma, 4700 MB'a kadar yazma hızındaki modeli tercih edilmiş. Kasa kısmında Vento'nun VG15FE standart kasası tercih edilmiş. Sistemde işlemcimiz 7500F işlemci ama stok fanla performans olarak çok zayıf kalacaktır diye düşünülmüş ve Power Boost'un Noble 120 mm Sıvı soğutucusu tercih edilmiş. Bakın isteselerdi 27.000 TL'ye stok fanla da gönderebilirlerdi. Ama işlemcinin ısınma katsayısı hesap edilmiş ve çok güzel bir fırsat avantajına dönüştürülmüş olarak 120 mm çok standart bir markada olsa bir sıvı soğutucu tercih edilmiş. Bu bence güzel, ince bir detay. Ve son olarak sistemde FSP'nin 650 Watt 80 Plus sertifikalı mükemmel güç kaynağı tercih edilmiş. 27.000 TL gibi bir tutara mükemmel parçalarla bir araya getirilmiş efsane bir oyuncu sistemi. Stoklar tükenmeden, fiyatı artmadan mutlaka inceleyin dostlar. Bu haftanın en iyi fiyat performans sistemlerinden bir tanesi de yine sinerjibilgisayar.com'da satılan Sinerji Grasep sistemi. Ben 2K monitör kullanıyorum veya almayı düşünüyorum diyenler için oldukça iyi bir fiyat performans ürünü. Sistemde i5 13400F işlemci, 16 GB RAM, 512 GB M.2 SSD ve RTX 4060 Ti 16 GB'lık versiyonu kullanılmış. Sistemin fiyatı 31.090 TL. Az önce de söylediğim gibi 10 çekirdek, 16 threadlik mükemmel 13400F işlemci 4060 Ti 16 GB ile herhangi bir darboğaza girmez. Üstün performansı sayesinde oyunlarda özellikle 2K performansında size gerekli gücü fazlasıyla sağlayacak. Sistemde anakart olarak ASRock H610M tercih edilmiş. Bellek kısmında Goodram'in 2x8 GB 3600 MHz CL18 RAM'leri kullanılmış. Ve gelelim sistemin yıldızına. GameWard RTX 4060 Ti Panther 16 GB belleğe sahip GDDR6 128 bit bellek arayüzünü kullanan 3 fanlı mükemmel oyun canavarı. Bakın RTX 4060'ın 8 GB versiyonlarını 1080 monitörde öneriyorum. Ama bu 16 GB versiyonu özellikle 2K'da Last of Us gibi oyunlarda 8 GB kartların VRAM remake'leri yediğini düşünürsek 16 GB'lık 4060 Ti efsane bir performans sergileyecek ve herhangi bir performans kaybı yaşamayacaksınız. 13400F işlemci ve 16 GB GameWard ekran kartıyla harika bir oyun performansı sizleri bekliyor. Sistemde M.2 SSD kısmında Etlink'in 512 GB 2100 MB'a kadar okuma, 1700 MB'a kadar yazma hızında bir M.2 SSD'si tercih edilmiş. Fiyat performans bir ürün bu sistem için yeterli olacaktır. Kasa kısmında da Deepcool'un SG540 modeli 650 Watt Deepcool 80 Plus sertifikalı güç kaynaklı kasası tercih edilmiş. 650 Watt bu sistem için gerekli gücü fazlasıyla sağlayacak dostlar. Ben 2K monitör kullanıyorum veya kullanmak istiyorum.
İleriye dönük oyunlarda VRAM RAM2 yemeyeceğim bir sistem arıyorum diyorsanız fiyat performans olarak düşündüğüm 31.090 TL'ye satılan Sinerji Grasep sistemini kaçırmayın. Ve gelelim bu haftanın son fiyat performans sistemi olarak gördüğüm sistemine. Vatanbilgisayar.com'da satılan Intel i5 13400F işlemcili B660MK anakartlı RTX 4070 Ti ekran kartı olan 500 GB M.2 SSD'li ve 16 GB RAM'li sistem. Fiyatı 41.574 TL. Burada birkaç tane küçük ayrıntıya girmek istiyorum arkadaşlar. Normalde ben darboğaz testlerinde 13400F işlemcinin 4070 Ti ile darboğaza girdiğini biliyorum. Bu yüzden bu sistemde işlemci arttırımının kesinlikle yapılması gerektiğini tavsiye ederim. İşlemci olarak seçebileceğim en minimum işlemci 13700F olacak arkadaşlar. Bu canavar işlemci 16 çekirdek 24 thread'e sahip. Yüksek performansı sadece çarpan kilidinin kapalı olması sebebiyle sınırlı kalmıyor. Oldukça iyi ekran kartlarını besleyebiliyor arkadaşlar. F serisinden olduğu için de herhangi bir onboard GPU'ya sahip değil. Hem çarpan kilidi kapalı hem de onboard GPU'ya sahip değil. O yüzden 13700 KF gibi modellerden çok çok aşağıya satılmakta. 4070 Ti ile 2K'da herhangi bir darboğaz kesinlikle söz konusu değil. Ultra yüksek performanslı, özellikle işlemci gücüne dayalı programlarda veya oyunlarda yüksek performans almanızı garanti eden bir işlemci. Anakart kısmında B660M K D4 modeli kullanılmış DDR4 bir anakart. Burada DDR5 modellere öneri yapacaktım ama maalesef DDR5 anakartlar mevcut değil. Ama yine de fiyat performans olarak baktığımızda sistem fiyatı oldukça güzel. Sistemde ekran kartı olarak Zotac RTX 4070 Ti Trinity kullanılmış. Sistemde 2x8 GB G-Skill'in 3600 MHz CL18 RAM'leri kullanılmış. Ben bu sistemde kesinlikle ama kesinlikle 1018 TL farkla 32 GB 3600 MHz CL18 gecikme süresinde olan RAM'leri tercih ederdim. Sistemde Kingston'un 500 GB'lık PCI Express 4.0 3500 MB'a kadar okuma, 2100 MB'a kadar yazma hızındaki M.2 SSD'si kullanılmış. Ben yine bu ürünü de 726 TL farkla ADATA'nın PCI Express 4.0 5000 MB'a kadar okuma, 3200 MB'a kadar yazma hızındaki ürünüyle değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Bu sistemde Zalman'ın 700 Watt'lık güç kaynağı kullanılmış. Ben 4070 Ti'nin güç testlerinde 700-750 Watt aralığında çıktığını bildiğim için kesinlikle ama kesinlikle yine 693 TL farkla Cooler Master'ın 80 bronz sertifikalı 750 Watt modelini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu ürünü de mutlaka inceleyin. Sistemde işlemciyi 13700F yaptık ve 3 fanlı bir model değişimine gidemedik. Burada benim için fiyat performans olarak gördüğüm Cooler Master'ın 240 mm sıvı soğutucusunu tercih edeceğim. 360 mm bir sıvı soğutucu olmasını beklerdim ama maalesef sistemde herhangi bir arttırma gidilebilecek bir sıvı soğutucu koymamışlar. Kasa kısmında da yine Power Boost'un 7x120 mm ARGB fanlı geniş oyuncu kasasını tercih etmişler. Sistemin fiyatı bu şekilde 51.907 TL'ye geliyor. 13700F işlemci, 240 mm sıvı soğutucu, 4070 Ti ekran kartı, B660MK anakart, 32 GB RAM ve 1 TB M.2 SSD. Fiyat performans olarak gördüğüm bu vatan bilgisayar sistemini mutlaka diğer sistemlerle karşılaştırıp ona göre incelemesini yapın arkadaşlar. Bu hafta 8 adet fiyat performans sistem gösterdim. Aralarından en iyisini kendi bütçenize göre seçeceğinizi biliyorum. Eğer bu gösterdiğim sistemlerden herhangi bir tanesini satın alırsanız yorum olarak yazmanızı rica edeceğim. Ben de o yoruma kalp atacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu haftanın fiyat performans olarak gördüğüm kasaları bu şekildeydi. Ben elimden geldiğince ürünleri fiyat performans olmasına dikkat ettim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Gösterdiğim bu sistemleri ve videomu beğendiyseniz videonun altında bulunan beğen butonuna basıp yorum atmayı unutmayın. Yeni bir haftanın en iyi sistemleri videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.